Merhaba hobidaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Shimano Fliegen SA60 modeli hobidaşlarım. Bu makinenin bakımını yaparken her zamanki gibi teknik detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Güzel bir sörf makinesi hobidaşlarım. Genelde boğazda kurşun arkası stiliyle avlanan hobidaşlarımız bu makineyi tercih ediyorlar. Tabii yeni versiyonları da var. Onları da tercih ediyorlar ama maalesef tabii ki fiyat orantısı biraz pahalı. Şöyle hemen makarasından başlayalım. Hafif bir makine hobidaşlarım. Makinenin toplam ağırlığı 440 gram. <clears throat> Mesela makara çok büyük gözükse de gerçekten hafif bir makara ve sığ olduğu için de tabii ki hafiflikte burada ön plana çıkıyor. Şöyle hemen kapasitesini burada aktarayım size. 0,8 milimetreden, pardon, P ipten 250 metre, 1P'den 200 metre, 1.2 P'den de 165 metre bir kapasitesi varmış üzerinde, bu şekilde belirtmiş. Burada herhangi bir kalama vesaire drag pull'ları falan yok hobidaşlarım. Yani kalamasız model. Şimdi hemen geçelim kolumuza. Şimdi kolumuza geçtik ama maalesef çok sıkı. Şurayı bir sökelim. Evet. Yani o kadar sıkı ki parmaklarım acıdı. Şimdi kapağımızı aldık. Gördüğünüz gibi bu kapağı böyle görüyorsanız kol dişli demektir. Tabii ki filigen bu. Yani şimdi kalkıp da filigene de şaftlı kol olmaz yani hobidaşlarım. Burada boşluksuz direkt kuvveti verebileceğiniz bir sistem yapılmış. Hemen şu bakalım kapağımızı sökelim. Kapağımızı sökelim. Burada rulman var mı yok mu bir bakalım hobidaşlarım. Şimdi makina 8+1 olarak geçiyor hobidaşlarım. Gerçekten 8+1 mi onu da göreceğiz hep beraber.
Biraz pislik var orada maalesef. Daha önce de orası zorlanmış. Civatanın başı biraz yalama olmuş hobidaşlarım. Bakalım şöyle hassas bir uçla biz de zarar vermeden bunu sökelim. Zaten daha önce zarar verilmiş gözüken o. Maalesef bunlara pek dikkat edilmiyor herkes tarafından. İşte yazık hobidaşlarım. Yani bu civatalar maalesef standart civatalar değil. Her yerde bulamazsınız. Civataların fiyatları bile artık maalesef günümüzde bayağı bir, hani tek alayım dediğiniz zaman fiyatları maalesef yüksek. Bir de buna üstüne yani bulamıyorsunuz. Maalesef bu civatada yalama olmuş. Yani tutmuyor. Şimdi onu nasıl yapacağız? Düşünmeye başladım yani. Düşünmeye başladım. Maalesef civata yalama olmuş. Yani işte <clears throat> bu olaylara çok üzülüyorum. Çünkü ufak hani sorun teşkil etmez diye bakılıyor ama yani işin gerçeği öyle olmuyor hobidaşlarım. Yani sonuçta malınıza zarar veriyorsunuz. Bakın zor da olsa söktük. Yani bu civataları piyasada bulamıyorsunuz. Ondan sonra söküp takılamıyor, bakımı yapılmıyor vesaire vesaire. Şimdi topuzumuzu çıkarttık. <coughs> Topuzumuzu çıkarttık. İçerisinde şöyle bakın bir adet şimdi rulmanımız çıktı. Bakalım bu tarafta ne varmış? Burada da plastik burcumuz var. Yani tek rulman var hobidaşlarım. Bu da bu şekilde. Şimdi geldik rotorumuza. CI4 gördüğünüz gibi üzerinde de yazıyor. CI4 Plus özelliğine sahip rotorumuz var. CI4 Plus'da biliyorsunuz karbon kompozitten oluşturulan bir malzeme. Shimano'nun patentli malzemesi hobidaşlarım. Şöyle kalama sesi çıkartan diyeceğim ama zaten bunda kalama yok. Dişlimiz Ve plastik şimlerimiz sarım mesafesini ayarlamak için. Şu da alt tarafa sörf makinelerinin genelinde %90'ında 95'inde bu vardır. Yani alta mesafe uzun olduğu için alta ipiniz, misininiz dolanmasın, karışmasın, şaft miline sarılmasın diye yapılan bir parça. Şimdi onu da aşağı inmesin diye stoper yapan sekmanımız, onu da çıkarttık. <clears throat> Evet, geldik rotorumuza. <clears throat> Şimdi rotordan önce şurada bakın 4 tane cıvatamız var. Bu cıvataları şu anda bakayım sökmeye gerek var mı? Rotorla beraber gelecek şekilde gözüküyor. Hemen lokmamızı alıyoruz hobidaşlarım. Bakın lokmamızı koyduk. Ve şu şekilde rotor somunumuzu çıkartıyoruz. Maalesef kum var. Haşur huşur yaptı. Evet, maalesef kamerada pek gözükmez ama burada kumlar mevcut. Şöyle fazla zorlamadan bakın rotorumuzu aldık hobidaşlarım. Demiştim CI4 Composite, CI4 Plus Composite. Bakın bayağı büyük bir rotor ama esnemesi çok hafiften var hobidaşlarım. Bütün gücümle bastırıyorum. Gayet mukavemetli. Yani bu esneme bu büyüklükte rotor için yani ideal. <clears throat> Evet, şimdi sıra geldi hemen rotoru sökmüşken misina kılavuzumuza. Tabii ki burası da biraz sıkıntılı maalesef. Burası oksit tutmuş. Şöyle yavaşça açıyoruz. Şimdi Fligen'de bayağı özellik var hobidaşlarım. İşte Hagen Gear dişlilere sahip, X-Ship özelliği mevcut. Ondan sonra X-Protect su geçirmezlik özelliğine sahip. Bunlar teknik detaylarında verilen Özellikler. Şöyle yüzüğümüzü çıkartalım. Şimdi yüzüğümüzde sıralamada ne var? Bir adet burcumuz mevcut. <clears throat> Bu da labirent sistem şeklindedir hobidaşlarım. İçeriye su almaması için. Ondan sonra şöyle bakın. Burada presli bir rulmanımız mevcut. Şöyle çıkacak mı diyeceğim ama çıkmıyor. Presli rulman olduğu için maalesef çıkmıyor. İşte hobidaşlarım, bunlar <clears throat> gerçekten çok önemli. Siz makinanızı her atışta, her sardığınızda ip veya misina, ilk misina yüzük kılavuzuna geliyor. Buraya geliyor. Misina kılavuzuna. Şimdi ipten gelen sular da hep buraya dağılıyor, yayılıyor. En çok suyla temas eden nokta, yani makinenizi suya düşürmeseniz de, dalga yemeseniz de sürekli deniz suyuyla burası irtibat halinde. Maalesef bu seride de burası presli rulmandır hobidaşlarım. Bu rulmanı söküp de temizleyip bakım yapamıyoruz. Yağlamasını falan yapamıyoruz. Çünkü neden? Bu rulmanı söktüğümüz zaman buradaki teflon presli olan kısım ne oluyor? Patlıyor. Patladığı zaman da yeni rulman taksak da çalışmıyor, sağlıklı olmuyor. Çünkü yatak patladığı için yerinde güzel bir oturma sağlamıyor ve sürekli yani sizi sıkıntıya sokuyor. Dönmeme yaratıyor. Dönmeyince de burası ne oluyor? O zaman sizin misinanız sürtüne sürtüne ısınıyor ve yanıyor. Bir yanda da sonra kopmalar meydana geliyor. O yüzden buralara çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü <clears throat> genelde bu makineler ağır gramajlı kurşunlarla kullanılıyor. O yüzden ipler bir anda patlayıveriyor. Onun için dikkat etmeniz lazım. Bakın arka tarafında da şu şekilde yine labirent sistem şeklinde su geçmemesi için bu şekilde iki adet, birisi alüminyum, birisi de plastik olarak labirent sistem şeklinde iki tane burcumuz mevcut. Şöyle kenarıya aldık rotorumuzu. Evet, geldik makinamızın gövdesine. Süper stoperimiz <clears throat> gayet sağlam, kullanışlı, güzel bir stopere sahip. Yani geri kaçırmama olayını mükemmel bir şekilde yerine getiriyor. Şöyle kaba pisliğini şuradan aldım. Hemen <clears throat> Bu stoperimizi de sökelim. Onu da sizlere paylaşayım. Şöyle yıldız tornavidamızla, evet. <coughs> Bakın burada oksitlenmeler, paslar maalesef oluşmuş. Tabi bakım yapılmadığı zaman bu oksitlenmelerden, paslardan maalesef kaçamazsınız. Oksit pas tuttuğu zaman da maalesef bozulmalar silsile yoluyla devam ediyor. O zaman daha kötü bir hal almaya başlıyor mekanik parçalar. O yüzden her zaman diyorum en iyi makine bakımı yapılandır diye. Yani bu dünyanın en iyi makinesi de olsa hobidaşlarım, bakın görüyor musunuz? Oksit olduğu için pinyon dişisinde aldı geliyor. Şimdi burası oksitlenmeseydi sadece ne olacaktı? Bizim bu stoperimiz çıkacaktı. Bakın şimdi ne oldu? Komple geldi. Çünkü bırakmıyor. Yani neden? Oksitlendiği için. Bakın böyle alttan tutuyorum, bastırıyorum. Yavaş yavaş inşallah çıkacak. Evet. Biraz zorlandı. Şak şuk sesler. Evet. Bu şekilde bakın hemen pinyon dişlisinin önünde bir rulmanımız mevcut. Bakın görüyorsunuz oksitlenmeleri maalesef. Bunların hepsini temizleyeceğiz. Biz yine devam edelim. Şimdi makinamızın kapağını açalım ve iç organlarında neler var dişlilerimizi görelim bakalım. Şöyle hemen tornavidamızı değiştiriyoruz. Şu arka kapağını açıyoruz hobidaşlarım. Şöyle bakın arka kapağımızı çıkarttık. <clears throat> Buradan arada bir neks oil yağlarla, benim çıkarttığım özel yağlarla, arkası açık olduğu için kapağı çıkartıp makinenizin durumunu biliyorsanız, eğer içerisinde hani kum vesaire veya suya düşürmediyseniz, kuma düşürmediyseniz, bunların hiçbirinin olmadığından eminseniz bu kapağı çıkartıp buradan fırça yardımıyla şu şekilde dişlilere azar azar yağ sürebilirsiniz. Yani elinden gelmeyen hobidaşlarım için söylüyorum. Basit bakım mahiyetinde olmuş olabilir. Yani hiç yağsız çalışmasından kat kat iyidir. O da sizin kullanımınıza göre değişir hobidaşlarım.
Dediğim gibi eminseniz içerisine kum girmediğinden, hani deniz suyu girmediğinden eminseniz bunları ufak ufak kendiniz yapabilirsiniz. O zaman makineniz daha sağlıklı, uzun ömürlü olur. Yani salt water, neks oil salt water dişli yağından alıp kullanabilirsiniz hobidaşlarım. <clears throat> Şöyle gövde cıvatalarını çıkartırken hemen gözüme çarptı. Şu o-ringimizi bir alalım. Zarar vermeden. <clears throat> Evet. Şurada bir adet daha cıvatamız mevcut. Bunu da çıkartalım. Şu rotorda şey gözüme çarptı. Bunu atladık. Burada tek parça titanyum tel vardır hobidaşlarım. Rotor teli. One piece bell olarak geçer. Hiçbir pürüz yoktur burada. Tek parçadır. Ve Shimano'nun bu rotor tellerini çok beğeniyorum. <clears throat> Onu da görmüşken, aklıma gelmişken söyleyeyim. Onu biraz önce atladık, söylemeyi unuttum. Evet. Şimdi bakın hobidaşlarım, bu taraf, kolun olduğu taraf alüminyumdur. Şimdi bu tarafa geçtik. Görüyor musunuz? Hibrit diye adlandırılıyor bu kasalar genelde. Şimdi kolun olduğu taraf alüminyum. Yani kuvvet artsın diye burası alüminyum. Burası da CI4 Plus kompozit sistemden yapılmıştır hobidaşlarım. Yani hafif olsun diye makinenin yarı kısmı, yani gövdenin yarı kısmı CI4 Plus'tan, diğer makineyi kamışa bağlama ayağının tarafı ise alüminyumdan yapılmıştır. Görüyorsunuz <clears throat> solucan dişlimiz, worm shaft'ımız mevcut. Ana dişlimizde görüyorsunuz çapı hemen ölçelim.
43 milimetre çapı var dişlimizin ve genişliği de et kalınlığı 5,5 milim, gayet güzel, mukavemetli bir dişli. Dişlide de bakın Hagen Gear dişlidir. Bakın herhangi bir pürüz vesaire şu anda yok maalesef, ama yağlama olayı hiç yok şu anda. Yani dişlilerin arasında 1 gram yağ yok maalesef. Bunlar önemli noktalar. İşte bu şekilde çalışmaya devam ettiği zaman dişliler aşınıyor. Çok büyük masraflar karşımıza çıkıyor o zaman. Bunlar istemediğimiz şeyler. Bakın içerisi yağ çamur gibi olmuş. Zaten yağ özelliğini kaybetmiş. Yani burada <clears throat> bakın kümelenmiş, semsert. Artık özellik falan kalmamış yağda. Zaten amaçsız bir yerde duruyor. Dışarıda, şurada yatağın dışında bir yerde duruyor işte. Amacı yok hiç. Dişlerin üzerinde bakın hiç yağ yok. Ama benim neks oil yağlarımda film şeklinde her zaman yağ tutunma sağlar. Tabii ki bunun da bir ömrü var. Yani bu 5 sene burada duracak diye bir kaide yok hobidaşlarım. Yani bu maksimum <clears throat> bir sene. Yani buraya yağlamayı yaparsınız. Maksimum bir sene koruma sağlar. Maksimum. Yani çok kullanımda zaten bu otomatikman ne olacak? Kullanıma göre düşecektir. Yani 8 aya düşecektir. 6 aya düşecektir. Mesela her gün ava giden hobidaşlarım için bu atıyorum <clears throat> 3 aya düşecektir. Yani kullanıma bağlı. Mesela arabalarda nasıl? İşte 10 binde bir yağ değiştiriyorsunuz. Veyahut da işte 8.000 kilometrede bir yağ değiştiriyorsunuz. Neden şimdi mesela adam demiyor size 5 senede gel bir yağ değiştirelim? Değil. Yani 8.000 kilometrede diyor. Yani ne kadar kullanırsan o kadar aralıkta, sıklıkta o kilometreyi yapınca geleceksin kardeşim, yağın değişecek diyor. Çünkü niye? Yağın özelliği gidiyor. Şimdi yağın özelliği gidince de koruma özelliği kalmıyor. Senin araban o zaman içerisinden yağ var gözüküyor ama yani koruma özelliği yok. Sürtünmeye başlıyor bu sefer. Yani aynı şekilde olta makinalarında da geçerlidir hobidaşlarım. Şimdi <clears throat> hemen arka taraftaki şu pulumuzu çıkartacağız ve destek millerini de alacağız. Şöyle 2 adet civatımız mevcut. Bu pulumuzu alıyoruz.
<clears throat> Hemen destek minimizin üst taraftaki destek minimizi çıkartıyoruz. Burada iki adet destek mili olması çok önemli. Zaten Fligen'de de bu mevcut. Şimdi şöyle hemen size bunu da aktaracağım. Bir saniye arkadaşlarım. Alttaki civatamızı da çıkartalım. Alttaki destek minimizi de alalım. <clears throat> Şöyle aradan alttaki destek milimizi de aldık. Ve şaft milimizi de komple çıkarttık arkadaşlarım. Daha sonra şuradaki solucan dişlimizi çıkartıyoruz. Burada rulman mevcut. Bakalım ön tarafında ne var? Şu aktarma dişlimiz alüminyum. Burada da bakın görüyorsunuz. Bu da teflondur. Şimdi onu da şöyle pimini çıkartarak şöyle, evet, pimini çıkarttık ve teflon dişlimizi de <clears throat> ve burcunu da aldık arkadaşlarım. Hemen X-şip rulmanımızı alıyoruz. Bakın pinyon dişlisinin arkasında ve ana dişlimizin solundaki rulmanı da aldık. Şurada evet arkadaşlarım bir yatağımız daha mevcut. Bu da plastik. Onlar da rulman olabilir. Evet, parçalarımızın hepsini söktük arkadaşlarım. Şimdi şaft minimiz, benim mıknatısım vardı buralarda. Mıknatısım vardı buralarda. Mıknatısımı bulamadım, göremedim. Yakınımda yok galiba. Nereye koyduk biz mıknatısımızı? Bir saniye size. Evet, bayağı uzağa koymuşum. Bakın arkadaşlarım, mıknatıs bu mili tutmaz. Bu da gerçekten alaşımlı güzel alüminyum şaft milidir. Yani titanyumu bunun üzerine bir bilgi bulamadım. Ama bunu duru alüminyum diye biliyorum ben. O konuda net bir bilgi maalesef size aktaramıyorum.
Evet. Hafif olması amacıyla yapılmış bir şaft mili. SA 60 Fliegen sörf makinemiz de bu şekilde hobidaşlarım. Bütün parçalarımızı söktük. Her zamanki gibi ne diyoruz hobidaşlarım? En iyi makine bakımı yapılan makinedir. Oltası suda olan herkese rastgele.